İsmim Fatma Kıran, Tuğra Kafe'nin şefiyim. 4 yıl oldu buradayız. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Emeğimizle karşılıklı. Yaklaşık 20 yıldır bu işin içindeyim profesyonel olarak. Okulunu bitirdim, stajımı yaptım. Usta öğreticilik, ustalık. Çok şükür hepsi var. Kendime bir şeylerle geliştirdim. Yemek yapmayı çok seviyorum, mutfağı çok seviyorum. Yani mutfak benim için her şey. Yani mutfakta ben kendimi kaybediyorum. Her tabakta saatlerce süren hazırlık ve taze ürün seçimi var. Misafirlerimize sunduğumuz her lezzet aslında mutfağımızın emeğinin bir yansıması. Bizim farkımız her ürünü mevsiminde ve özenle hazırlıyoruz. Özellikle kahvaltı tabaklarımız ve özel menülerimiz çok beğeniliyor. Tuğra Park Kafe'ye geldiğinizde sadece yemek yemiyorsunuz. Emeği, sevgiyi ve lezzeti bir arada yaşıyorsunuz. Sizleri de Tuğra Park'ta ağırlamaktan son derece mutluluk duyarız. Bekliyoruz hepinizi.